Yusuf.
Yok, kimse yok. Her yere baktık.
Polise haber verdim ha.
Dışarıdan Zahra.
Çok şükür Şakir.
Ay çok korktuk ha.
Korkacak bir şey yok gülüm.
İnsanın başına bu kadar çok şey gelince.
Haklısın kızım. Yüreğimiz oynadı.
Rüya, siz iyi misiniz?
İyiyim. Anne, sen iyi misin?
Bana bir şey olmadı da. Ama çok korktum yani.
Telaşa mahal yok. Tedbirinizi alın. Çocuklar bugün okula gitmesin. Hepinize geçmiş olsun.
İlk fırsatta babam. Bu sefer bir aksilik oldu işte. Biliyorsun vazife. Kusuruma bakma. Öperim ellerinden, yanaklarından babam.
İyi mi Gazanfer amcam? Çok kızmadı galiba.
Alzheimer belası bir bu işe yarıyor işte. Daha önce tutamadığım sözleri hatırlamadı. O ne?
Ee, Yusuf Bey'in sorduğu kadının dosyası müdürüm.
Hı. Kızın annesi.
Rüya Kıran.
Neyse ne işte. Kimmiş?
Bir bakın. Dosyada ilginizi çekebilecek şeyler var müdürüm.
Bak kızım. Bunca yıl bilmiş gibi saklamışım. Dün buraya gelmeden eve uğrayıp aldıydım. Ellerimle ördüm. Hep sana yaptıydım bunları.
İnsan biliyor demek ki. Aklının bilmediğini kalbiyle biliyor. Ben hep rüyamda seni görüyordum biliyor musun? Ama sırtın dönük. Geliyorum peşinden, sesleniyorum anne diye, yok yüzünü göremiyorum.
Ne oldu kızım? Nazara hep inandı. Bana da yaptırdıydı aynında. Ama ben senden sonra takamadım. Öyle burada sakladım işte. Kızım gidelim buradan.
Tamam, yarın bakacağız bir yer.
Yok kızım öyle değil. Birlikte Berlin'e gidelim. Benim gitmem lazım.
Niye anne? Söylesene.
Kızım ben... Ben bir yıldır çalışamadım. Çok borç birikti.
Tamam, beraber buluruz bir yolunu.
Olmaz kızım. Hem senin ne günahın var?
Ya tamam. Buluruz bir yolunu.
Olmaz dedim. Hem ben gidince bir iş bulur çalışırım.
Anne ben senin kızın mıyım? Ben senin kızın mıyım değil miyim?
O nasıl söz Rüya?
Tamam o zaman. Bırak yardım edeyim.
Emniyetsizlik bir durum değil diyor.
Niye ateş etmişler? Desene, daha evin içinde olup biteni çözemedik. Dışını nasıl çözeceğiz?
Çözeceğiz baba. Çözeceğiz.
Nasıl çözeceğiz? Duyulunca kaynamayacak mı bu evin içi? Düşündükçe kan beynime sıçrıyor. Kansızın ettiği hainliğe bak.
Ne yapacağız?
Şimdilik kimseye laf verme.
Kimse bir şey bilmiyor. Salih bile bakmadı C D'ye daha.
Namussuz.
Yalnız baba, öyle uzun süre saklayabileceğimiz bir şey değil.
Sen şimdilik kimseye bir şey söyleme. Ortalığı bulandırma.
Yusuf. Ne yaptın? İzledin mi C D'yi? Kim?
Şakir Ağa şimdilik kimse bilmesin dedi. Biraz bekleyelim. İlk sana söyleyeceğim. Söz.
Tamam.
Bu arada Salih, Mercan meraklıdır. Sana emanet.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Kısa süreliğine kiralamak için idealdir. Yalnız sizden ricam evden ayrılmadan bir gün önce bilgi verirseniz ertesi gün evrakları toplayacağız.
Cevdet!
Abi ev işi tamam. Haftalık günlük ne kadar istersen.
Çıkıyoruz.
Buyur abi.
Gidiyoruz dedim.
Beğendim dedin abi, bir sorun mu var?
İnsan bir orduyu dize getiriyor da evladına hükmedemiyor. Rüya Hanım Almanya'ya dönmem demiş. Şehre gidiyoruz, kadınla buluşacağız.
Merhaba.
Merhabalar.
Cemal abi. Derviş. Gözünüzü dört açın. Kimsenin kılına bile zarar gelmesin, tamam mı?
Sen merak etme Yusuf.
Bu sırada siz de kendinize dikkat edin. Şehre iniyor musunuz ha?
Evet. Annemle biraz gezeceğiz.
Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yo. Yok. Öyle bakınacağız zaten.
Ya bakın, ateş edenler kimdir nedir bilmiyoruz. Sizin için mahsur yoksa ben de size eşlik etsem.
Olur tabii. Değil mi?
Pardon. Alo.
Yusuf. Sabah yine kıyamet kopmuş.
Sen bir şey biliyor musun?
Onu değil ama soruştur dediğin şeyi öğrendim. Kızın annesini.
Ve? Selma emin misin?
Eminim.
Hadi bakalım. Tamam, geliyorum.
Ee, benim bir işim çıktı da ben gelemiyorum.
Bizle gelmiyor musun?
Bir arkadaşım aradı. İşlerle ilgili bir sıkıntı var. Onları halletmem lazım. Hasan abi.
Söyle Yusuf'um.
Abi Rüya ve annesi sana emanet. Tamam mı?
Sen merak etme Yusuf'um. Bendeler. Sultan abla!
Geldim.
İşiniz bitince evde buluşalım. Dikkatli ol.
Hadi. Buyurun gidelim. Feride Hanım. Sen geç kızının yanına otur.
Ay yok, beni araba tutuyor. Sen geç, ben öne oturayım.
Sen diğer arabayla gel. İşin bittiği zaman bizi bulursun, tamam?
Nereye?
Annesiyle işi varmış.
Kadın da don yağı gibi ha. Eve ateş açıldı, millet evladına sarılır, bunda tık yok.
Anne de daha dün öğrendi anne olduğunu. Geliyorum.
Mercan hayırdır?
Yok bir şey.
Bu da kedi gibi dolanıyor sabah beri. Kedi gibi bir şey bu ya.
Mercan?
Ödüm koptu ya.
Ya ne yapıyorsun?
Hiç.
Nasıl hiç?
Hiç işte.
Mercan ver şunu.
Ya ne yapıyorsun? Bırak.
Ya ne konuştuk biz?
Ya Salih merak ediyorum. Bak o kadar pavyonlara gittik, kavga kıyamet aldık işte C D'yi.
Tamam ben de merak ediyorum ama Yusuf seyretmeyin dedi.
Ben seyredeceğim, sen seyretme.
Mercan ver şunu.
Ya kızarsa bana kızacak abim Salih.
Sen bizim başımızı yakacaksın ama.
Ya Salih tamam sen izleme, dön git ya. Ben söylemem kimseye senin beni gördüğünü falan, merak etme. Hadi git.
Ee?
Aç. Yanacaksak da beraber yanalım.
Gel.
Ah azap, ah! İyice oyun evi bellediniz burayı ha! Ay ay!
Hah, bir bu eksikti, açılmıyor.
Anahtar?
Ganimede anahtar.
E ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum Salih.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ben mi dedim kömürlüğe gelirim diye.
Ne yapıyorsun?
Dervişi arıyorum, gelsin açsın kapıyı.
Olmaz canım. Ne dervişi, saçmalama.
Niye?
Gündüz vakti kömürlükte baş başa aramızda bir şey var zannederler.
Sen söyle o zaman, ne yapayım?
Çıkar bizi buradan.
Allah'ım ya Rabbim sen sabırsın.
Ya senin sizin olmazmış da, dokunursam yaşatmazmış da. Laflara bak ya. Şu laflara bak. Komutanım. Lan önce bir laf dinle oğlum, laf dinle. Kaç kere ateşten almışız. Bu mu senin kardeşliğin? Bu mu senin sadakatin? Bir de komutanım diyor.
Ne yapacağız?
Lamıcımı yok. Kaçacağız. Lan oğlum sen olmasan elli kere kaçmıştım ben. Deli mi öptü lan beni? Ne işim var benim burada? Çünkü biliyorum ki seni ardımda bırakırsam yaşatmazlar. Bizde askerini ardında bırakmak var mı? Kardeşini ardında bırakmak var mı? Atmacayla polisten kurtulalım. Geri döneceğiz. Canlarına okuyacağız. Bugün buradayız. Yarın gidiyoruz. Tamam. Anladın?
Ablam hoş geldin, ne vereyim?
Çayın varsa alırım.
İki olsun.
Nasılsın? Kimmiş evin etrafındakiler?
Bende bir haber yok. Sende?
Bizimkiler bakıyor.
Onca şey oldu, sizinkiler hala bakıyor mu Selma? Gerçekten mi?
Haklısın. Ama arıyoruz. Sana söz. Bulacağız.
Anne kimmiş?
Kızın annesi.
Rüya'nın.
Sahtecilik, dolandırıcılık. Ama akıllı kadın. Şimdiye kadar hiç ceza almadan kurtulmuş. Ama mazi bayağı karışık.
O ne demek?
Yani ister içgüdü de ister tecrübe. Bu anne işinde bir şey var.
Şimdi tamam, kadının mazi karanlık olabilir. Ama bu anne olmasına engel bir şey değil. Bir de yani sonuçta Rüya ile karşı karşıya geldiler. Ne bileyim, Rüya hissetmez miydi eğer annesi değilse? Yanlış mı düşünüyorum?
Bir meslektaştan dinlemiştim. Bir adamla kadının çocuğu kayboluyor. Çocuk sekiz dokuz yaşlarında. Aradan yıllar geçiyor ve kapı çalıyor. Karşılarında bir delikanlı diyor ki ben sizin oğlunuzum. Tabii bunlar çok seviniyorlar. Oğlumuzu bulduk, oğlumuza kavuştuk diye. Ama bunların oğlu sapsarı bir çocuk. Gelen delikanlı kara, kömür gibi kara.
Onlar da buna inanıyorlar mı?
İnsan bir şeye inanmak istedikten sonra.